Tamam koy. Başka?
Babacığım ne yapacaksın o kadar ya? Tamam hadi yürü.
Başka alacak mıyız?
Daha başka deme.
Hı?
Başka deme, adam boşaltacak ya burayı.
O kadar para, o kadar paramız yok ama bizim.
Tamam oğlum, tamam hadi.
O kadar paramız yok. <laughs>
Tamam bunlar şimdi bırakalım, yerine bırakalım gel. Almıyoruz.
O ağır ama ağır ağır. Onu ne yapacağız? Tamam marketten alalım. Burada bizim alacağımız yok.
Tamam burası bitti.
Gel.
Bitti bitti, hadi gel gidiyoruz.
Tamam burası bitti. Bir tane alabiliyormuşuz.
Hadi gel tamam hadi.
Hadi sür. Tamam hadi sür.
Hadi.